Merhaba arkadaşlar. Bugün size güzel bir özellikten bahsedeceğim. Hani hepimiz sahil kenarında suyun sesinde, işte ormanın içinde kuşların sesini duyarak, işte sobanın ateşinin sesini duyarak uyumak isteriz ya, o sesler bizi dinlendirir. İşte Android telefonlarda bu isteklerimizi yapabilmemiz için bir özellik ilave etmişler. Belki çoğumuzun bundan haberi yoktur. Şimdi hemen gelin özelliğe geçelim. Saat uygulamasına giriyoruz. Bildiğimiz alarm, kronometre kurduğumuz yere. Burada geri sayım bölümüne geliyoruz. Bakın üste tıkladığım kum saatine. Şimdi burada dakikaları ayarlayabiliyoruz. İstediğimiz dakika. Şu an 1 dakikaya geri sayımı ayarlı. Şimdi bakın aşağıda başlattığımda normalde geriye sayacak ama biz bunu kullanmayacağız. Biz başka bir şey yapacağız. Şimdi hemen onun yanında görüyorsunuz böyle bir yaprak gibi bir işaret var. Buna tıkladığımızda bize altta seçenekler açıyor. Misalen diyelim ki orman. Orman sesini duyup uyumak istiyorsanız bakın sesi biraz daha aktif edeyim. Geldim şimdi diyorum ki 1 dakika orman sesi çalsın ve ben de o ara işte yatayım, dinleneyim, kafa dinleyeyim, uyuyayım diyorsunuz. Bakın isterseniz bunu 5 dakikaya çıkarın, isterseniz 10 dakika. 1 dakika başlatıyorum, dinleyin şimdi sesi. Gördüğünüz gibi orman sesi. Gene bu yaprak kısmına tıklıyorum. Bakın yaz gecesi diyor. Yaz gecesi seçeneğini seçip 1 dakika başlat diyorum. Şimdi dinleyelim. Gördüğünüz gibi cırcır böceklerinin sesini duyuyoruz. Şimdi bu tarafa çekelim. Plaj diyor. Plaj sesini dinleyelim. Başlatalım. Gördüğünüz gibi dalga sesini dinliyoruz. Şimdi başka diğer sesi de dinleyelim. Yaz yağmuru. Bazı insanlar da yağmuru sever. Buyurun. Bu da yağmur sesimiz. Diğer sesleri deneyelim. Zaten son ses kaldı. O da soba ateşi. Burada da soba ateşinin sesini duyuyoruz. Bu güzel bir özellik. Akşam sessiz bir ortamda bunu aktif ederseniz yatarken sevdiğiniz bir sesle güzel bir uyku çekebilirsiniz. Hepinize hayırlı günler dilerim.